Selanik'te, çoğunluğu Türkler olmak üzere, Rum, Bulgar, Ermeni, Yahudi ve Sırplar yaşamaktaydı. Rumeli'de, Ege Denizi'nde kıyısı olan, Osmanlı-Avrupa ticaretinin önemli noktalarından biriydi. Sadece deniz ulaşımı değil, demiryolu ağları da gelişmişti. Üsküp, Belgrad ve İstanbul gibi önemli şehirlere demiryolu ile bağlıydı. Bu şehirde, farklı dillerde birçok gazete ve derginin çıkması, kültürel etkileşimi ve zenginliği arttırmıştır. Avrupa'da yaşanan gelişmeler, ilk bu şehre ulaşır ve daha sonra diğer Osmanlı şehirlerine yayılırdı. Şehirdeki ticaret ve zanaatla daha çok azınlıklar ilgiliydi. Nüfusu da ticarete bağlı olarak gelişmişti. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyıla kadar huzur ve güven içerisinde yaşayan bu milletler, Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik düşüncesinden etkilenerek çatışma ortamına sürüklenmişlerdir. Bu çatışma ortamında devleti parçalanmaktan kurtarmak amacıyla Osmanlı aydınları bazı çareler aramış, bunun sonucunda yeni düşünce akımları ortaya çıkmıştır. Bu çok uluslu yapı, konuşulan diller, inançlar, gelenek ve görenekler, ülkede çok zengin olan sosyal ve kültürel yapının oluşmasını sağlamıştı. Selanik şehrinin bu özellikleri, Mustafa Kemal'in yeniliklere açık, hoşgörülü ve idealist kişiliğinin oluşmasında etkili olmuştur. Mustafa Kemal'in kişiliğinin ve fikirlerinin oluşmasında, yaşadığı çevrenin yanında, çevresinde yaşanan siyasi, askeri, kültürel gelişmelerin ve okuduğu kitapların etkisi vardır. Mustafa Kemal Atatürk, Ziya Gökalp ile milliyetçiliği, Namık Kemal ile vatanseverliği, Mehmet Emin Yurdakul ile milliyetçiliği, Tevfik Fikret ile inkılapçılığı, Jean-Jacques Rousseau ile yurttaşlık bilincini, Montesquieu ile cumhuriyetçiliği, Voltaire ile bilimselliği ve akılcılığı öğrenmiştir. Birçok kişinin fikirleriyle fikir dünyasını oluşturmuştur. Mustafa Kemal Atatürk'ün fikir hayatını etkileyen şairlerden biri Mehmet Emin Yurdakul'dur. Türk Milli Edebiyat akımının en önemli temsilcileri arasında yer almış önemli şairlerimizden biridir. Osmanlı aydınları arasında savunulan Osmanlıcılık ve İslamcılık fikir akımlarına karşı oluşturulan Türkçülük akımını benimsemiştir.
Mustafa Kemal Atatürk'ün fikir hayatını etkileyen kişilerden bir diğeri ise Namık Kemal'dir. Mustafa Kemal'in fikir hayatı, Manastır Askeri İdadisi'nde okurken şekillenmeye başlamıştır. Lise yıllarında tanıştığı insanlar, incelediği eserler, fikir hayatının büyük bir bölümünü oluşturmuştur. Manastır Askeri İdadisi'nde tanıştığı insanlardan biri Namık Kemal'dir. Namık Kemal, Türk milliyetçiliğinin öncülerindendir. Şiirlerinde yurt, ulus, özgürlük gibi konuları ele almıştır. Mustafa Kemal, fırsat buldukça, arkadaşlarıyla beraber, Namık Kemal'in şiirlerini okumuştur. Gençlik yıllarında, şiirlerini dilinden hiç düşürmemiştir. Mustafa Kemal, Namık Kemal'le beraber, güçlenen vatan ve millet sevgisiyle, büyük işler başarmıştır. Namık Kemal, Atatürk'ün ilkelerinden olan, milliyetçiliğin yapı taşıdır. Ziya Gökalp, Türk milliyetçiliğinin temelidir. Daha çocukken, milliyetçiliği içselleştirmiştir. Lise son sınıftayken, "Padişahım çok yaşa," diye bağırmak yerine, "Milletim çok yaşa" diye bağırması, bunu gösterir. İttihat ve Terakki Derneği'nin, Selanik şubesinde çalışırken, dünyadaki tüm Türkleri birleştiren, güçlü bir Türk devleti kurulmasını işleyen, Altun Destanı'nı yayımlamıştır. Türk Ocağı'nın kurucusudur. Kendinden önceki Türkçü görüşleri analiz ederek, bunları gelecek kuşaklara aktarmıştır. Tevfik Fikret, Osmanlı döneminde yetişmiş en büyük şairlerden biridir. Özellikle bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı-Yunan Savaşı'nın yaşandığı yıllarda yazdığı Vatan ve Millet şiirleri ile kısa zamanda büyük bir üne kavuşmuştur. Eserlerinde daha çok özgürlük ve adalet kavramlarını işlemiştir. Tevfik Fikret de, diğer Türk aydınları gibi, hak, adalet ve özgürlük gibi konularda Mustafa Kemal'i derinden etkilemiştir. Mustafa Kemal, yerli düşünürlerin eserlerini incelediği kadar, yabancı düşünürlerin eserlerini de incelemiştir. Tek bir kişiye bağlı kalmayıp, olaylar hakkında birçok kişinin fikrini almıştır. Fikir hayatının bu kadar kapsamlı olmasının nedeni budur.
Mustafa Kemal'in eserlerini incelediği yabancı düşünürlerden biri Jean-Jacques Rousseau'dur. Fransız yazar, filozof, düşünür ve müzik teorisyeni olan Jean-Jacques Rousseau, eğitimine on yaşındayken bir din adamının yanında başlayıp büyük ölçüde kendi kendini yetiştirmiştir. Fransız İhtilali ile ortaya çıkan aydınlanma fikrinin yaratıcılarından biridir. Fransız İhtilali'nin fikir babası olarak bilinir. Milliyetçilik fikrinin de yaratıcılarından sayılır. Günümüzdeki demokrasi anlayışının biçimlenmesinde büyük bir etkisi vardır. Mustafa Kemal Atatürk, Jean-Jacques Rousseau'nun özgürlük ve demokrasi anlayışından etkilenmiştir. Onun anlayışı doğrultusunda ülkeyi yeniden kurmuştur. Mustafa Kemal Atatürk, daha çok Fransız İhtilali'nin oluşmasında etkili olan düşünürlerden etkilenmiştir. Jean-Jacques Rousseau'nun yanında Voltaire, Montesquieu gibi düşünürlerden de etkilenmiştir. Bu düşünürlerin ortak yönü, eşitliği, özgürlüğü, akılcılığı benimsemeleridir. Mustafa Kemal Atatürk'ün etkilendiği yabancı düşünürlerden bir diğeri ise Voltaire'dir. Jean-Jacques Rousseau gibi aydınlanma çağının önemli düşünürlerindendir. Felsefesi, bireyi temel alır. Hak ve özgürlükleri ön planda tutar, akılcıdır. Özgürlük, adaletten başka bir şey değildir sözüyle, özgürlüğün önemini vurgular. Din ve ifade özgürlüğünü savunur. Atatürk'ün laiklik, bilimsellik, akılcılık hakkında fikirlerinin gelişmesini sağlamıştır. Montesquieu, iyi bir hukuk eğitimi alan bir düşünürdür. Voltaire gibi, aklı her şeyden üstün tutmuştur. Akılla, tüm sorunların çözülebileceğine inanmıştır. Kölelik düzenine karşı çıkıp, herkesin özgür olarak yaşamasını istemiştir. Atatürk ilkelerinden olan, Cumhuriyetçiliğin yapı taşıdır. Mustafa Kemal, bin sekiz yüz doksan yedi yılında gerçekleşen Türk-Yunan Savaşı'na gönüllü olarak katılmak istemiş, ancak yaşı küçük olduğu için geri çevrilmiştir.
Fransız İhtilali ile ortaya çıkan eşitlik, özgürlük ve milliyetçilik gibi fikir akımlarından etkilenmiştir. Mustafa Kemal'in içinde bulunduğu çevre, yaşadığı olaylar, yeniliklere açık, hoşgörülü, çok yönlü kişiliğinin oluşmasında etkili olmuştur. Tarih bilincinin gelişmesi, Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'nda başarılı olmasını sağlamış, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında etkili olmuştur.